Memo. Acıktın mı oğlum? Memo. Bak en sevdiğin yemekler var. Dur Memo. Memo yemek yemek zorundasın oğlum. Memo sakin ol.
Ha, Ayşegül, geç otur şöyle.
Chat'ten haberim yok.
Nerede bu herif peki?
Chat burada. Chat kapı arkasında.
Ne?
Çetin bu her yerden çıkabilir.
Ha. Orada burada sürtüyor diyorsun yani. Ha? Barla ilgileniyor mu peki?
Kahretsin.
Ne oldu hayatım?
Of, tepsiyi tekmelemeye kalktı. Çıkayım dedim, son anda kapıyı suratıma çarptı. Hemen temizlerim Neslişah Hanım.
Ben söyledim sana bu çocukla baş edemiyorsun diye. Yeni bakıcı gelecekti, ne oldu?
Geldi görüştük. Beğenmedim. Öyle bakma Ömer. Bir süre daha idare ederiz diye düşündüm.
Bana göre hava hoş. Ama idare edemiyorsun işte Neslişah.
Haklısın. Tamam. Birkaç gün daha bakıcı bulamazsak eski okulunu ararım. Orası da iyi bir yerdi.
Çocuğu göndermeye çalışıyorsunuz. Bu koca evde, şu rahatlıkta bir o çocuk size batıyor değil mi? Pes yani.
O öyle değil işte. Bak yanına yanaşamıyoruz. Yemek yediremiyoruz.
Böylesi daha mı iyi Ayşegül? Hı? Neyse tamam, tamam. Ben yarın bir danışmanla konuşurum. En kısa sürede yeni birini buluruz, tamam mı? Hadi gel.
Memo ne haber? Memo yemek yemen lazım, böyle olmaz. Memo seni buradan gönderecekler. Yine okullardan birine gideceksin. Anlıyor musun? Orası daha mı iyi bilmiyorum ama... Yani gitmen doğru değil. Senin annene ihtiyacın var. Onun bakması lazım. Anlıyor musun? Ama o anlamaz. Sadece kendi ihtiyaçlarını düşünür. Herkesi bilmem ama... Cennetin Neslişah'ın ayaklarının altında olmadığı kesin. Ee, Ayşegül'ümüzün yeni maceraları var mı? Ayşegül burada ayçiçeği. Çok mutlu bir Ayşegül sanırım. Ya burası çok güzelmiş. Araba da süper. Araba senin galiba. Buraya park etmişsin. Yalnız burada ne eksik biliyor musun? Ayşegül çok yalnız. Ona bir arkadaş lazım.
İşte oldu. Ayşegül'ün yeni kankası Memo. Bundan sonra maceralara birlikte çıkacaklar. Yeni macera başlasın mı? Ayşegül ve Memo yemeğe çıksın. Olur mu?
Seslendim duymadın. Yemek yemeyecek misin?
Yiyeceğiz.
Ayşegül şimdi öfke nöbeti falan geçirecek. Yapmasaydın.
Bir şey olmaz. Memo burası senin yerin. Ee, servis açmayacak mısın?
Tamam efendim.